Ay dur, zile bassana Elif. Tamam. Aa, Zeynep Hanım bunlar gelmeliydi. Kapı... Azra'cığım evet. Kapı benim kilitli ya. Orada bir tane çiçeğin üstünde şey var, ona bas. Ha, tamam gördüm. İyi başardın. <laughs> Tamam ben o zaman bırak. Yo yo bırakma. Çünkü biz birazdan bir yere gideceğiz. Kızlar değil mi? Ha, evet evet. Parka gideceğiz biz Azra'cığım. He tamam o zaman. Oynuyorum yani ben. Evet. Hadi bakalım. E ama ne yapacağız biz? Hani fazladan mayo var. Hadi kızlar. Üst katta bütün şeyler koymuş. Geldim. Neyse durun siz kızlar. Burada ben getiriyorum. Tamam. Heh. Şimdi bunu <clears throat> böyle bırakayım. Bu arada arkadaşlar size şöyle bir not vereyim. Bir vlog var ya şeyin, okulun. Okulun bir vlogu. Bu ikinci vlog ve aynı gün çekiyorum. Devam edelim. Burada. Güzel. Bunu takacağım. Koyalım bunu da ne var? Tamam bu benim. Kızlar. Evet. Gel. Bunu isteyen kim? Ben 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 ekle. Sana kalmadı Zeynep. Dur sana bakacağız. Gidince bakarız vardır. Tamam. Tamam sorun yok ya. Hı. O zaman bekleyin ben giyineyim. Sonra siz gelirsiniz. Ay pardon. Ben yanlış yaptım. Şimdi bunu bir çantam. Çantamız olması gerekiyordu değil mi? Hı, neyse buldum. Ama bu pek gidecek bir çanta değil ama neyse. Açalım.
Kremi de alalım. Güneş gözlüğü Zeynep. Evet, onda olsun. Bakayım. Güzel. <laughs> Tam. Bunu sığmıyor. Tam yavru ya. Tam ah, bunları da böyle gidebiliriz. De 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 de. Tamam o zaman hadi gidelim. Bunu sonra ben kaldırırım. Şöyle koyayım. Kaldırırım ben onu ya. Güzelmiş evet. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, şimdi yemek yiyeceğiz. Yemek yedikten sonra da direkt gideceğiz. Şöyle bırakalım eşyaları. Kızlar ne yersiniz? Umarım şöyle ben bu sandalyeyi çekeyim. Üçüncü yoktu da. Neyse, üç yumurta var. Yumurta yapıyorum. Aslında orada yiyebiliriz. Aa, var mı? Var evet. Tamam o zaman ben şöyle alayım. Tamam o zaman gidelim biz hemen. Olur. Hadi gidelim. Hı. Geldik. Hı, evet. Üç kişilik bir tane bilet alabilir miyiz? Hem tabii. Şöyle vereyim ben. Tamam, teşekkürler. Bir şey alacak mısınız kızlar? Gerek var mı? Havlu alalım. Havlu gereğimiz var. Şimdilik yok. Tamam, eşyalar alacağım. Çok güzel ya. Dayanamıyorum. Kızlar siz bence gidin. Ben buraya doya doya alacağım. Sütlük mü? Evet alıyorum. Yok, ona gereğimiz yok. Şimdi verdim ben parayı. Hı, tamam efendim. İyi eğlenceler. Ay sağ olun sağ olun. Gelin kızlar. Ben de. Kızlar beni unuttunuz. Tamam ben bakayım seçeyim hangisini giyeceğim. Çok seçenek var. Bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Papatya benimdir. Tam Zeynep bu senin. Sıra.
Bu da değil. Zaten işte. Tam o da benimdir. Tam en alttaki de benim. Tam o zaman ben kendim koydum. Ben de koyayım bari kendimi. Şöyle. Koydum. Ha, Zeynep sen bir dakika bekler misin? Ha, tamam sorun olmaz yani benim için. Vay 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 vay. Giyineyim bakayım. Ay. Bırakanlar var ya. Neyse ben de geleyim. Ay. Oldu. Bunları da verin kızlar. Ben bunları çantaya koyayım. Güneş kremi sürelim. Zeynep sen de hadi giy. Öyle sürelim seninkinde. Oldu. Güzel oldu. Gel bakayım seninkini de süreyim. Ah, tamam. Ha bakın haritası var burada. Aa bakayım. Bu arada taşıma sırası var. Hayır sıra yok benim. Video sahibi benim ama. Öyle bir şey yok. Neyse. Güzel tamam. Spor salonu. Spor salonuna gider miyiz? <clears throat> Bilmiyorum bence hayır. Neyse, tamam o zaman. Ay kızlar. Merhabalar. Merhaba merhaba. Yoga yapıyorduk da. Aa yoga yerleri var mı? Evet. Evet kaldıralım. Kaldıracağım. Tabii. Tabii nineciğim hemen. Nene ne teyze denir bana. Tamam teyzeciğim. Geçebilirsiniz kızlar. Ne değişik ya. Her gün yavrum biletler. Biletlerimiz yok. Üç kişilik aldık. Bakayım okutayım. Okuyayım. Tamam o zaman. Mekan sizindir. Bu ne ya? Neyse. Ben sarı takım yapacağım bugün. Yok, gözlüğümü de bırakayım. Takı yap ne takımı yapacağım bilmiyorum. Ama kamerayı sabitleyelim.
Ben tokamı burada unutmuşum. Neyse. Ben geliyorum. Oğlum, mavi takım yapmasam, ay, yapmayayım desem yalan olur. Ay durun kızlar, beni de bekleyin. Hadi gel sen de. Hmm, benim takımım yokmuş. Kırmızıyı alırdım da. Neyse kırmızı daha uyumlu olur ya. Ay. Ya yapamıyorum ben. Heh. Şöyle. Hı. Yeter bu kadar, tamam. Kızlar uyuyacak mıydık Allah Allah. İçecek içelim. Ay, çok güneş var ama burada da ya. Nasıl güneşli o kadar hava gerçekten. Şaşıyorum. Benim şapkam var, ben rahatım. Hmm, çekilir misiniz? Tabii. Soluk. Aa, böyle şey buldum. Hı. Bunu gitmemiz gerekiyormuş. Ay. Boşa gitti ya. Ay boşa gitti. Alex sendim. E tamam o zaman bitti. Üst kata gidelim hadi. Sıra bende, sıra bende. Üf, ya kızlar gerek yok. Hayır. Hadi gidelim o zaman kızlar. Hay burada neler var acaba? Aa keşke pofuyu da getirseydim. Yemek varmış ne? Yemek de varmış burada ya. Baksanıza.
A, Oreo? Merhaba. <laughs> Oreo. Oreo, Oreo size yani burada bırakılacağını bilmiyordum. Ben çok istiyordum da unuttular işte. Tamam. Geç bakalım oyna. Kızlar gelsenize, parkur var. Elimizdekileri bıraksaydık bari. Hayır hadi. Ben de... Ay yeter. İstemem. Ay siz bilirsiniz vallahi kızlar ya. İyi. Siz yoksunuz, ben de yokum. Hadi tut tut. Hadi yerine gidelim. Yemek vardır orada, çok acıktım. Sıra bende, hiçbir laf etmiyorum. Dediğim gibi. Şöyle bırakalım. Ben oraya oturmam. Tam zaman orada kalsın. Bana bir içecek daha fazla gelir kızlar. Bana hiç sorma. O zaman sadece yemek yiyoruz. Yam yam. Tamam. Şunlardan alabilir miyiz? İki tane şundan. Başka. Bir tane de şu garip şeyden. Alın kendini. Uh-oh. Cips. Ortak paylaşırız. Al sen kendine cipsini Zeynep. El senin şeyini de veriyorum hemen. Al Elis sen de kendi şeyini. Buranın yemekleri güzelmiş ya. Tamam gelin bırakalım. En üstte su kaydırakları var diye duydum. Ne? Hücum. Hah. Oldu.
Aa, şu sizin mi? Evet. Niye video mu çekiyorsunuz? Evet. Ha, oğlum zaten gerek yok bana. Aa, ah. Hayır, ben onun için. Aa, gerek yok diyorum. Sen durduk yere olana bakın ya. Hayır. Ben kalamayacağım. O zaman gel şuraya atlayalım. Ben de şunu açtım. İlk ben. İlk ben. Telefonumu almayı unutmuşum ya. Neyse. Sonra sonra kimin olacağı kararlı ama benim. Üf, ben de geleyim bari, herkes gitti. Ben olmasam olmaz. Öyle atlayayım. Bak kızlar, su basketbolu var. Getirdim. Atamıyorum. <laughs> At. Fotoğrafta çekelim. Neyse gel, bir dakikalık. Güzel oldu. Arkadaşlar oraya sonra bakarız ya. Cılıp cılıp cılıp. Ay. Başlatıyorum kızlar. Başlat. İnanmıyorum. Ah! Bilmiyorum, şimdi dalacağım, bekleyin. No. <laughs> Ha, ben orada kadar yüksekten atlayamam. Kapat kapat. Tamam. Çıkalım hemen buradan. Hadi su kaydırakları vardı anne. Gel işte gidelim su kaydıraklarına ya. Sıra bende. Hiç laf etme. Ay tam sıra sende. Yeter artık, ben sana laf yetiştiremiyorum herhalde. Yeliz'cim. Neyse. Hadi gidelim. Su kaydıraklarına bak sen.
Sen benim bile gözlüğümü ne ara taktın? Hadi gidelim. İnanmıyorum. Aman tanrım dedim. Jacuzzi de var. Aa, çok kötü. Aa. On. Kızlar ben hayır. Sen gel bakalım ya. Hani korkmuyordun? Hmm, kork korkmuyorum ben aslında. Hadi. Ah. İlk sen. Ay. İlk sen. Kötü mü yaptın? Korkak seni. Sen de buradan gel. Ha, woohoo. Ya. Zeynep. <laughs> Zeynep ne yaptın? <laughs> Biraz eğlenelim dedim ya. Kötü yapmışsın demedim ki. <laughs> Kızlar yani ya. Hem bizi öbür kaydıraktan aldık. Neyse durun. Gerekiyordu artık, üşüdüm. Ay. Ay soğukta değil ama ya. Sarı günü yapacağım dedim. Ben mavi oluyorum. Nasıl böyle? Hadi sen gidelim yavaş yavaş ya. Çok üşüdüm. Sıra bende. Neyse hadi gidelim. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz.